Bu da sessiz bir şey. Merhaba arkadaşlar. Leo'yu biraz oynatıyorum çünkü Thor gözünü vurduğu zaman tokadı Leo'nun gözünü kör edecekti neredeyse. Şu gözünde çok kötü bir sorun var. Sabahtan beri şişti ama biraz indi. Tırnağını takmış gözüne. Kıyamam, konuştuğum zaman da oynamadığı için biraz sessiz bile olsun istiyorum bunu. Leo'cuk çok sessiz, çok sakin bir kedi, yazık ya. Thor bunu dövüyor sürekli. Benden hemen gizli yakaladığı zaman dövüyor. Benim yanımda bir şey yapamıyor da kızıyorum diye. Ama ben olmadığım zaman Leo'yu çok dövüyor. İkisini bir yerde tutamıyorum. Canım Leon benim. Seni çok mu dövdü Thor? Leo. Thor senin gözünü çıkarıyor değil mi aşkım? Bir tokat bir tokat tüylerini yolmuş. Bir de Thor çok kıskanıyor. Çişini bile yaptırtmıyor kum kasesine. Tuvaletini yaptığı yere gidip hemen Thor oturuyor Leo yapmasın çişini diye. Çok kıskanıyor ya. İşte iki erkek kedi olduğu için ikisi aynı bir yerde kalmakta zorlanıyorlar tabii ki birazcık. İlk Thor geldiği için sonradan Leo geldi. Thor bu evi benimsediği için Leo'yu bu, Leo'yu bu evde istemiyor. <clears throat> Kıyamam ya, çok dövdü. Ben işte iş yapıyordum. Sonradan fark ettim, balkonda dövmüş, gözünü çıkaracakmış neredeyse. Son anda fark ettim, koştum ama canım benim. Küçük Leo'mu çekmiş tokadı. Kediler de anlaşamıyorlar. Birbirlerini dövüyorlar. Çok üzüldüm. Sabahtan beri gözü kapalı ama birazcık krem falan aldım. Gittim eczaneden. Birazcık gözü iyi. Değil mi oğlum? Çocuğumu dövüyor biri. Al bakalım ne? Ders yapacaksın benim oğlum. Sen ders yapacak mısın oğlum? Hı? Çıkardım. Bir çözüldü. <laughs> Nasıl havada kapıyor. Çok tatlı ya. Leo'cum koş buraya. Koş. Leo'cum gel. Kuzum ya, aslana benziyor. Yanların tüyleri çok güzel. Kuzum. Nasıl yakaladı? <laughs> Şımarık nasıl asılıyor? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Çok tatlısın Leo ya. Şu yakışıklılığa bak. Aslan. Yeleli aslan gibi. Değil mi oğlum? Yerim ben senin o güzelliğini.
<laughs> Yakaladı. Kızım ya. Canım benim. Bebek bu, küçük bebeğim benim. Çok tatlı oynuyor ya. Biraz sabahtan beri gözü iyi. Şu gözü çok kötüydü oğlum. Kuzum benim. Thor seni çok mu dövdü? Hı? Tüylerini yolmuş yolmuş yığmış balkona. Kıyamam ben sana aşkım. <laughs> Çok tatlı ya, yakalıyor. Tırnağına takıyor, asılıyor ona benimle beraber. Çok hoşuna gidiyor. <laughs> Ay kuzum ya. Bir de rengini çok seviyor. Pusuya yattı yakalamak için. Yakaladın mı oğlum? Leo'cum? Hı? Bugün de Leo'nun da benim de hiç keyfim yok değil mi aşkım? Çünkü üzüldük sabahtan beri. Thor'a kızdık ama Thor da yine de yanımızda. Gitti uyudu şimdi. Bakıyor öyle, anlamıyor ki o da. Değil mi aşkım, o da anlamıyor. Çünkü ikisi de kedi. Kediler hiçbir şey anlamaz. Birbirini döver dururlar işte. İki erkek olduğu için, gerçi kızla erkek de olunca geçinmiyorlar bazen de. İşte iki erkek daha fazla geçinmiyor. Çünkü bura benim bölgem diye istemiyor. Değil mi aşkım? Aşkım. Evet. Leo koş. Leo koş aşkım. Koş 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 koş. Leo koş. Leo koş. Yazık ya. Onu mutlu etmeye çalışıyorum ama bakalım. Leo'cum ne oldu? Hı? Oynamak istemiyor musun aşkım? Hı? Gözü çok kötü ya. Kıyamam ben canıma. İnşallah iyi olacak aşkım gözü. Çocuğumun gözü iyi olsun. Hı.
Annem. Senin o güzel gözünü yerim ben aşkım. Krem sürünce biraz gözü açıldı. Tırnak taktı herhalde ki. Zavallım gözünü açamıyor. Annem sen çok güzelsin çocuğum benim annem. Annem ben seni çok seviyorum kuzum. Annem seni çok seviyorum ben. <laughs> Kuzum benim. Oo, seni çok seviyorum güzel kediciğim benim. Anne, sen çok tatlısın aşkım ya. Gel. Oo, şuna bak şuna bak. Çok tatlısın, çok tatlısın. <laughs> Bana nasıl kızıyor. <laughs> Ay yerim ben senin o gözlerini. Çok şiş canım benim ya. Dur. Dur aşkım tamam. Bu gözü çok kötü. Aşkım senin o gözünü yerim ben. <gasps> Tombişim benim annem, zayıf kedim, tüy yumağım benim aşkım. Ne istiyorsun sen? Kalem mi istiyorsun? Al bakalım kalemini. Sen ders mi yapacaksın ha? Not mu alacaksın sen? Al bakalım kalemi. Al. Al aşkım. Al bakalım. Hı, al. İstemiyor musun? Fareyi istiyor. Tatlış, tatlışkom benim bu. Tatlışkom. Çocuğum. Oh. <laughs> Kızım benim ya, yazık. Canım Leo. Bana bak aşkım Leo. Uykun gelmedi mi senin? Hı? Hadi gözüne krem sürelim. Ondan sonra uyursun artık, tamam mı aşkım? Çocuğum demiş annesi, gel. Hii, gel seni çok seviyorum bebişim benim bebişim. Annem. Dur otur. Otur Leo. Sürtünüyor. Otur aşkım, aferin sana. Aslan parçam benim. Hadi bay bay. Leo iyi geceler. Hadi gözüne krem sürelim, uyutalım oğlumu. Arkadaşlar takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.